Johnny. Günaydın gençler. Ne habersiniz, ne yapıyorsunuz? Gününüz nasıl geçiyor? Şu gazlamadan sonra konuşacağım. Yarışıyoruz sanki ya. Ee, yine ben senin önünde olacağım. Bir de yol vermiyor bakıyor. Ez kolaydı. Yendim yendim. Kral oradan dönülmüyor ya. Heh. İçinden geç trafiğin. Lan geçsene. Ne enteresan insanlar var ya. Ee, ne yapıyoruz? İşe gidiyoruz. Bugün otuz Ekim sabahı. Ege Berkçam'ın doğum günü. Doğum günü kutlu olsun kardeşim. Ee, saat dokuz buçuk. Biraz geç gidiyoruz. Hasta gibiyim. Genzimde bir doluluk var, böyle bir ağrım var. Geçmedi. Sigara satın almayı bıraktım. Güncel bilgiler. Arada içiyorum hala ama satın almıyorum. Kendime öyle bir sınır koydum. En azından bari maddi açıdan rahatlasın. Yeni bir ceket aldım. Ee, Dainese Avro, son çıkan Avro modelinden aldım. Gördüğünüz üzere şu şekilde simsiyah. Dışarıdan da çeker gösteririm. Ee, kışlık. İçinde astarı var.
İçinde astar var, astar çıkartılabiliyor. Astar çıkartılıp ayrı bir ceket de olabiliyor. O çok güzel yapmışlar onu. Biz yavaş yavaş gidelim de sesimi duyun ya. Sonra videolara bakıyorum. Rüzgardan hiç ses gelmiyor ya da vizör kapalı diye hiç ses gelmiyor. Şöyle tin tin gidelim. Ee, ceketin iç astarı çıkıyor. Sadece o şekilde deri kısmını kullanabiliyorsunuz. İçindeki yumuşak astar kısmı da ters çevrilip ayrı bir ceket olabiliyor. Çok hoşuma gitti. Ee, sadece biraz tuzlu. Bayağı bir pahalı. Ama güvenlik için gerekli aslında. Tabii ki bu kadar pahalı olmayıp sizi koruyan, aynı şekilde koruyan bir sürü ceket var ama Türkiye'de bulmak pek mümkün değil. Türkiye'ye tekstil ceketler çok fazla geliyor ama e, deri ceket satışı en azından küçük şehirlerde, ki internette bile çok e, yavaş. Bir de küçük şehirlerde siz düşünün ne kadar yavaş olduğunu. Şöyle bir yunusluk yaptık. İki tane yeni trafik polisi arabası. Trafik polisi arabalarını ben şu an çok beğendim. Ama gözüm bir alışamadı. Alman polizailere benzemiş yeni arabalar. Çok tatlı gözüküyor şeyler ama bilemiyorum, bir eksiklik var gibi. Hani gözüm alışmadı diye mi sanki polis arabası değil, değilmiş gibi duruyor. Ne diyordum, ekipman. Ee, maalesef Türkiye'ye çok fazla gelmiyor asıl üretilen modeller. Mesela Revit'in çok güzel tulumları. Revit uygun, nispeten Dainese göre çok daha uygun bir marka. Ee, benim eldivenlerim, ayakkabılarım Revit. Yazlık montum da Revit. Oradan biliyorum, kullanıyorum. Ama dediğim gibi işte Revit nedense çok fazla gelmiyor Türkiye'ye. Bazı tekstil modelleri geliyor. Benim kullandığım yazlık modeli geliyor. Ama onun dışında ben bulamadım hiç. Aynaya bakar mısın hocam? Benim benim Volkan abi. Ya. <laughs> Aa! Tanıdık. O yüzden yaptım. Benim trafikte kavga ettiğimi nerede gördünüz? Öyle bir şey yapar mıyım ben?
Neyse, ne diyordum ben? Ekipman önemli yani genel itibariyle. Olabildiğince güzel giyinmeye çalışın. Ekipmansız çıkmayın lütfen. Allah korusun. Tabii ki de çok büyük kazalarda ekipman o kadar da etkili olmayabiliyor. Ama siz trafik kurallarına uyup kullanıyorsanız o ekipmanın etkisiz kalacağı hızlara zaten çıkmıyorsunuzdur. Yani iki yüzle giderken otobanda refüje girerseniz normal tabii ki o ekipmanın korumaması. Ama trafik kuralları çerçevesinde düzgün hızlarda gidiyorsanız o ekipmanlarla çok daha hafif atlatabilirsiniz bir kazayı. Şu pantolonun paça kısmı çok yukarı kayıyor. Çorabı da kısa giymişim. Bütün soğuk buradan geliyor. Kış geldi Mersin'e. Görebildiğiniz üzere Mersin'deyim. Şu ışıkta yazıyor bak. Mersin Büyükşehir Belediyesi. Bir de ekipman güzeldir ya. Hani bazıları şimdi böyle aynaları kapatmayı, kasksız gezmeyi falan havalı zannediyor ama bence asıl havalı duran, böyle göze hoş gelen, böyle full giyinmiş bir adam. Alın motorunuza uygun renklerde böyle kozmetik olarak da güzel gözükecek ekipmanlar bulun. Şimdi Türkiye'nin durumundan dolayı ucuz, uygun fiyatlı ekipmanlar da gelmeye başladı. Her bütçeye uygun bir dizilim yapabilirsiniz. Ki ayrıca yani dışarıda görüyorum. Geçen bir tanesi dedi abi ekipmanlar çok pahalı diyor. Profiline baktım, sıfır R yirmi beş almış. Yani sen bu R yirmi beşi alıyorsun. Bunu alana kadar ekipman alamıyor musun? Ne çok polis var bugün ya. Yine biri geliyor herhalde. Yani dediğim gibi sıfır motosiklet alabilen biri ekipman alamıyorum demesin. Ayrıca önce ekipmanınızı dizin. Her ay bir tane, bir ay kask alın, bir ay ceket alın, bir ay eldiven alın. Ondan sonra motorunuzu alın. Yeni başlıyorsanız. Yeni başlamıyorsanız zaten kullandığınız ekipmanlar çoğu kask hariç uzun ömürde kullanabilirsiniz yani. Allah korusun bir kaza yapmadığınız müddetçe Kaskın, eski kaskların bir raf ömrü var. İçindeki e, malzeme yumuşuyor. Kaskın ilk çıktığı zamanki korumasını sağlamıyor. O yüzden o yüzden mecbur kaskı, eski kasklarınızı, yenilerde o kadar da e, şey değil diyorlar ama eski kasklarınızı dört sene beş sene içinde değiştirmeniz gerekiyor. Çukura da girdik sabah sabah. Güzel oldu. Aralardan geçmeyeceğim. Ee, arkamda polis olduğu için değil. Çökerken sahile sizle konuşabileyim diye. Ama burası da çok kalabalık ya. Felaket kalabalık. Neyse. Daha iyi sohbet ederiz. Sesim güzel gelir. Ne diyordum? Ekipman. Bence en önemli ekipmanlar, mesela sadece kask takıp geziyor ya insanlar. Bence kasktan çok daha elzem eldiven. Eğer düşük C C bir motosikletiniz varsa, tabii ki de elzem derken şey anlamında demiyorum. Ee, tabii ki de kask sizi çok daha fazla koruyor ama eldiven daha çok işinize yarıyor. Ufak süratlerde düştüğünüzde direkt dirseklik de lazım bu arada aynı şekilde. Ee, eğer kendiniz çarptıysanız geç hadi. Geç. Biz geçemiyoruz, siz geçin. Ne acelen var? Vardır bir acele, siren açmış. Neyse. Ufak süratlerde düştüğünüz zaman önce elinizi yere atıyorsunuz. O yüzden şuradaki doku kaybı, hiç geçmeyecek bir doku kaybı e, oluşuyor. Deriniz yüzülüyor asfalt yanığı yüzünden. O yüzden takın yani. Sadece kask takıp gezmeyin. Eldiven de çok önemli. Ceket de çok önemli. Dizlik takmak yerine pantolon alın. Bakın aynı fiyatlara pantolonlar var. Motosiklet pantolonu, kot pantolonu. Şu an ayağımdakinin dizlikleri çıkıyor mesela. Gün içinde de kullanıyoruz böyle pantolonları. Dizlikler kaza yaptığınızda ayağınızda döner birçoğu. Çok kaliteli olanlar var, çıkmayacak kadar güzel yapılmışlar var. Onlar dışında taktığınız o dandik güzel gözüken Venomlar, bilmem neyler ayağınızdan çıkar. Arkasından sadece bir tane iki tane iple bağlı olan bir şey sizi nasıl korusun? O yüzden pantolon alın. Kaza yaptığınızda bacağınız yanmasın. Dizliğiniz dizinizden çıkmasın. Motosiklet kullanmaya devam edebilin ömrünüz boyunca.
Yani altın elbiseli adamın bile Allah rahmet eylesin vefat ettiği bir ülkede motosiklet kullanıyorsunuz. Ve ekipman giymiyorsunuz ya. Ya burada Türkiye nelere, kimleri kimlere harcadı? Kimler kimler şu an toprağın altında? Siz misiniz kaza yapmayacak olan? Siz misiniz kendine ekipman giymeyecek kadar güvenen insan? Şuradan teker yapıp geçenler. Mesela. Yayalara da çok dikkat edin bu arada. Sıkıntı. Siz haklı olsanız bile bütün motorun zararını cebinden çıkartırsınız. O adamın vebalini alırsınız. Üzüldüğünüzle kalırsınız. Şuradan mesela belki. Gerçi burada çit var da. Siz yine de büyük arabalardan geçerken dikkat edin. Bu ne trafik ya? Trafik günü oldu. Trafik videosu gibi oldu yani. Biz buradan geçemeyiz. Sola atlamamız lazım. Gerçi solda çok açık değil de. <clears throat> İstemezdim aralardan derelerden videosu olmasını ama editte bu arabaların yanından geçerken şey sesi koyayım mı? Traffic Rider'daki blink sesini. Blink. Blink. O ne ya? Sağ bomboş. Oo mis. Aa, bir tane çıkıntı var ama. Geçsene sola yani, insanlar rahat geçsin. Bak adamsın. Adam gördü. Aynada gördüğünü gördüm. Hemen sola kaydı. İşte bu istediğimiz hareketler bunlar. Bir de o da bak sağdan kaçmak için yer arıyor ama yok yani, yer yok. Sen geçemiyorsun, bizi de geçirmiyor. Kapı açılabilir bu arada. Burada da o sıkıntı var. Dikkatli olun.
Arabaların aynalarından içine bakın. İçinde biri var mı yok mu? Şuradan sol aynalarından içinde birinin olup olmadığına bakın. Varsa yavaş geçin. O kapı açılabilir. Zafer hocamızın da dediği gibi. Dolmuşlar da öyle bu arada. Dolmuş sağa çekmeden yolcu indiriyor. Dolmuşun kapısıyla veya dolmuşta inen yolcuyla çarpışmak sıkıntı olabilir. O yüzden biraz daha yavaş geçelim yanlarından. Şimdi burada durak var mesela. Duraktan önce yaya geçidinde bir yavaşlayalım. Durağa girerken mesela hiçbir şeyi sağlamaya çalışmayın. Dolmuşu. Aa, beni alacak. Bir kere de kamera açıkken durdursunlar. Hep kamera kapalıyken durduruyor. Yo, almayacak. Şeye bakıyor. Şu göbek de enteresan bir göbek ya. Bakın sabit gaz gidiyorum. Şurada duracakları için çok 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 narin gaz kapatıyorum. Arka fren. Ya yüz yirmi beşliyi de seviyorum. Oyuncak ya. Yeni gelen ve bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Ee, R C yüz yirmi beş sürüyorum. Evde videonun başında yanından geçtiğim motor R C üç yüz doksan iki bin yirmi üç kasa. O da benim. Ee, işe giderken bunu kullanıyorum. Ama onunla da videolarım var. Kanala girip bakmak isterseniz çok sevinirim. Yollar ıslak. Kuru yerden gidelim. Gençler, video buraya kadar. Ulaşacağımız yere geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir like atarsanız buraya kadar geldiyseniz, kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hadi görüşürüz.